Merhaba arkadaşlar. Yeni güzergah videosunu çekmiştim. Şimdi size parkur çekiyorum. Burada 25 metreye giriyoruz sağ sinyalle. Bu 25 metre 3. Yani yeni güzergahtan dönüşte girilecek olan 25 metre. Görmüş olduğunuz gibi bu duba aracın arkasına gelecek. Geldi. Duruyoruz. Komisyon üyesi ve direksiyon öğretmeni burada iniyor. Veya bir önde sıra beklerken de inilebiliyor. Yani komisyon üyesi ve direksiyon öğretmenin indiği bölümler. Siz düz burada geri geliyorsunuz. Burada gelirken zikzak, fazla zikzak yapmayın. Kural hatası. Aracınızın sol ve sağ tekerlekleri çizgide değmesin. Bu sol çizgide dubalar olacak sınav günü. Dubalara vurmasın. Dikkat edin onlara lütfen. Bu duba önümüze geldi duba. Evet. Tabii ki şimdi yeni kuralda 25 metreden sonra ani fren yok. Komisyon istediği yerde ani fren yaptırabilecek. Ben yine burada ani fren yaptırıyorum. Eski düzen. Kalkış sol sinyal. Evet ve devam ediyoruz. Ani fren kuralı neydi? Hız 30 km çıkacaktı. 1-2 viteste. Evet. 30 km hızımızı çıkarıyoruz. Sağ sinyal. Dur. Durduk. Evet. Tabii ki buraya komisyon üyesiyle direksiyon yönetmeni buraya kadar yürüyerek geliyorlar. Hemen önümüzde B grubu araçlar için söylüyorum. B grubu araçlar veya eskiden A grubu araçlar için parkur komple birleşti. Bu parkurda yaptırabilirler size. Sol sinyale kalkıyorsunuz. Evet. Yarım debriyaj. Evet. Motor sesini dinlediniz. Yol eğimli olduğu için yokuş kalkış gibi düşünün bunları. Sağ sinyalle yanaşıyoruz. Nereye? Boş olan yere gireceğiz. Çizgili olan yerin uç bölümündeki duba nereye gelecek? Aynamıza gelecek. Şimdi bu parkur bölümündeki bir kuralı anlatayım. Hani sınavda ikinci hak olayı var ya. Bunu lütfen yanlış anlamayın. Yani sınavda parkurda hata yaptınız kaldınız ya, tekrar ikinci parkura hakkı vermiyorlar size. Yanlış yanaşırsanız onu da yapacağım. Şimdi geliyoruz yavaş yavaş. Evet, geri geliyoruz. Çizgili olan bölümün önüne geldik. Aynamızı aşağı indiriyoruz burada. Sağ aynamızı durduk. Evet, sağ aynamızı aşağı indirmemiz gerekiyor. Evet. Tabii ki ben kendi adamı yaptırıyorum şimdi. B grubu araç Clio bu. Size sürücü kursu olarak. Tekerleğimizi duvarın hizasına getirmemiz gerekiyor.
Diyelim kaçırdık. Biraz daha gel kızım. Kaçırdık. Veya yanlış giriş yapmaya başladınız. Bu durumda diyorsunuz ki yanınızda sınav başkanı, hocam ben bir hak daha deneyeyim diyorsunuz. Bu şekilde hakkınız var. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Şimdi aday dedi ki bana, hocam tekrar yeniden girmek istiyorum dedi. Ne yaptık? Şimdi kaçırdı. Çünkü bu vaziyette giremez. Bu hakkı veriyoruz size. Al birinci vitesi şimdi kızım. Devam ediyoruz. Bak diğer parka gidiyoruz şimdi. Düz yanaşacağız. Düz yanaşamadı veya fazla kaçırdı. Düz devam ediyoruz şimdi. Diğer öndekine gidiyoruz. Şuraya giriş yapacağız. Ne yaptık? Aynamızı çizgili yerin öndeki dubanın hizasına geçirdik. Durduk. Evet. Bu hak. Yeni hak dediği kural bu. Şimdi düz geri geliyoruz. Tekerleğimizi dubanın hizasına getiriyoruz. Benim yaptığım olduğum bu. Hop, durduk. Geldim hizaya. Geldi. Şimdi burada iki tane hak yaptırıyorum ben size. Hem üçlü veya iki hamleli. Üç hamleli, iki hamleli. Hangisini istersin? Üçü. Tamam. Tam sağ yap şimdi. Şu sol alt aynadan önce yoldaki dubayı gör. Gördük. Çizgiyi takip ettik. Kaldırım kenarındaki dubanın alt ucunu gördünüz. Durduk. Bir buçuk tur çeviriyoruz. Sağ sinyalle düz geliyoruz. Şu tekerleği denk getirdiğimiz dubayı şu aynanın hizasına getiriyorsunuz. Görmüyorsunuz. Görüyor musun? Şimdi biraz daha gel. Şimdi görmedi aday. Şuradan tam sol yapıyorsunuz. Evet. Geliyorsunuz. Tabii Lpark'ta ve paralel parkta girişlerde ileri gitme hakkınız yok. Ve arka tekerleğimize bakıyoruz. Sarı çizginin içerisine doğru girmeye başladı. Şimdi alarmı dinleyin. Gel gel diyor. Yavaş gel diyor. Bak biraz daha gel. Bitti. Dur dedi. Düzelt direksiyonunu. Bak şöyle araç yamuk mu düz mü? Neden baktırıyoruz? Çünkü sağlama yapmamız lazım. Arka tekerlek sarı çizgide. Belki ön tekerlek yol tarafında kalabilir. Burada tamam derseniz eğer dışarıdaki sınav başkanı komisyon üyesine sorduğu zaman tabi burada müfettişler de var. Bakıyorlar. Ön tekerlek çizgiye değmezse, yol tarafında kalırsa sınavınız biter. Kalırsınız. Yani tamam dediniz. Kuru hatası var. Nedir? Kaldırımı vurdunuz. Tekerlekler çizgiye değmedi veya dubaya vurdunuz. Sınav bitiyor. Tekrar bir hakkınız yok. Lütfen bunu karıştırmayın. Sadece yanaşırken düzgün yanaşamazsanız eğer ben hakkımı kullanmak istiyorum derseniz o zaman hak kullanıyorsunuz yeni sistemde. Lütfen bunu karıştırmayalım. Hadi birinci vites al kızım şimdi. Tam sağ yap.
Aracı düzeltelim şöyle. Yarım debriyaj. Giderken hafiften sol yap. Tekerlek kaldırımı vurmasın. Bitti. Bak düzelttik. Ne oldu? Düz oldu. Önünüz şu vaziyette oldu. Zaten dubaları sırada görüyorsunuz. Tamam hocam diyorsunuz. Yanınızdaki sınav başkanına kim? Sürücü adayı diyor. Tamam diyor, komisyon üyesine soruyor tamam mı diye. Bakıyorlar şöyle, inceliyorlar. Tekerlek çizgilerde mi? Veya kaldırım tarafında da olabilir. İç tarafta da olabilir. Tamam dediniz. Sağ sinyaliniz yanıyor hala burada. Tamam çık dediler. Şimdi çıkış işlemi yapacağız. Çıkarken istediğiniz kadar hakkınız var. Hem Lpark'ta olsun hem paralel parkta olsun. Dubalara vurmayın. Kaldırıma değmeyin. Evet. Şimdi tabii ki öne gitmiştik ya. Biraz geri gelin. Al gevresi. Neden? Çünkü çıkarken şu dubaya vurursunuz. İçeride hamle yaptığınız zaman hakkını kuzu kullanın. Evet. Bak ötüyor, gel gel diyor. Gel diyor. Evet. Hop dur dedi. Tamam al bir vitese. Zaten sizi uyarıyor araçların alarmları. Zaten arkadaki dubaya bakın şöyle. Bak mesafesi azaldı. Sol sinyal, yarım debriyaj. Evet. Önce şu dubaya bakın. Kurtardınız mı? Kurtardınız. Sonra şu iki dubayı tamamen görün. Biraz daha çıkalım kızım. Gördük, durduk. Şimdi bir buçuk tur çeviriyoruz. Evet, çevirdik. Sağ sinyal veriyoruz. Sol sinyale çıkmıştık. Evet. Devam ediyoruz şimdi. Nereye? Lpark'a gidiyoruz. Evet. Devam ediyoruz buradan. Bak ne oldu? 25 metre ani frende komisyon üyesiyle direksiyon öğretmeni inmişti. Bu yürüyerek buraya geldiler. Buradan L'ye kadar gittiler. Bu bölümde iki tane de 25 metre daha var ortalarda. Onları da birazdan çekeceğim size. Bilginiz olsun. Ben bu L'lerin çekimini yapmıştım. Burada sizi fazla bekletmeyeceğim. Ben paralel parkur kurallarını anlatmaya çalıştım. Lütfen. Burada L var. B grubu araçlar için. Ortada paralel park var. Marangozun önünde. Sonra o galericinin önünde 25 metre var. Sonra Bayram Efendi'nin evinin önünde paralel park var. Sonra L var. Market var. O marketten sonra bir 25 metre daha var. Artı bir L daha var. Üçüncü L. B grubu araçlar için. Sonra yokuş kalkış bütün grup araçlar için var. Şu karşı tarafta komple sedan araçların paralel park ve Lpark yerleri, bilginiz olsun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.